14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü, Mut ilçesinde anlamlı bir etkinlikle kutlandı. DenizBank Mut Şubesi tarafından düzenlenen programda, şubeye gelen müşterilere kahvaltı ikram edildi. Etkinlik kapsamında konuşan Şube Müdürü Fatih Göksu, DenizBank olarak bugüne kadar Çukurova bölgesindeki 6 farklı şubede görev yaptım. Her zaman çiftçilerle iç içe, tarım ekonomisine katkı sağlamaya çalıştık. Son 2 yıldır da Mut Şubesi'nde görev yapmaktayım. Çiftçilerimizle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum, dedi. Göksu, sözlerine şöyle devam etti, tarımın ve üretimin temel taşı olan çiftçilerimizle her yıl olduğu gibi, bu yılda Dünya Çiftçiler Günü'nü birlikte kutlamaktan gurur duyuyoruz.
DenizBank Mut Şube Müdürü Fatih Göksu, Denizbank'ın bugüne kadar Çukurova bölgedeki 6 tane şubesinde çalıştım. Hep çiftçilerle birlikte tarım ekonomisine katkı sağlamaya çalıştık. Mut Şubesi'nde de 2 yıldır çalışmaktayım. Mut çiftçileriyle birlikte olmaktan da mutluyum. Denizbank'ın 2004 yılında Tariş Bank'ı devralmasından itibaren tarım sektörüne verdiği desteği gelenekselleştirdiğimiz 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü her yıl olduğu gibi DenizBank şubelerinde yine tarım paydaşlarımız, çiftçilerimizle birlikte kutlamaktan mutluluk duyuyoruz. Her sene yaptığımız bu alışkanlığı bundan sonra da sürekli devam ettireceğiz. Bütün çiftçilerimizin emeklerine sağlık. Ülkemiz ekonomisine yapmış oldukları bu katkıdan dolayı hepsine de teşekkür ediyoruz. Denizbank'la birlikte tam yol ileri.